Selamlar sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Phasmophobia'nın yepyeni bir bölümünde challenge'lı bir karanlık ve bir şekilde karşınızdayız. Bugün yanımızda yepyeni bir yepyeni bir rahibemiz var efendim. Antalya Pamuk Şeker Kilisesi'nden sevgili Hazal bugün bize eşlik edecek. Ee, zor bir durumda olduğumuz için profesyonel desteğe ihtiyacımız olduğunu düşündüm. Onun dışında olmazsa olmazlarımız e, Kadıköy Bomonti Kilisesi'nden sevgili Emir Kılıç ve Hindistan Bık Hindistan Bık Kilisesi'nden, hocam doğru telaffuz ediyorsam beni bir onaylayın kafanızla.
Ben ben.
Doğrudur efendim.
Teşekkür ederim.
Doğrudur.
E, Enes Beyler var. Bugünkü görevlerimiz o zaman e, konuğumuz Antalya Pamuk Şeker Kilisesi'nden sevgili Hazal okusun. Hazal buyurun. Hazal hocam.
Merhaba.
Hazal hocam merhaba. <laughs>
Gö- Görevlere bak.
Hocam görevlerimizi okumak abi bu tipten Hı, evet.
Tamam, görevimiz eee, tuz koyacağız yere. Hayalet onun üstünden geçmesi lazım.
Siz master'ınızı neyde yapmıştınız?
Termometreyle
Master'ınızı. Tuzlama mıdır? Tütsüleme mi?
İngiliz Dil Edebiyatı.
İngiliz ve dili ve edebiyatı. Tamam. Peki.
Evet.
Evet Hazal'ım.
Hmm, termometre on derecenin altında olacak. Öyle bir oda bulacağız.
Ha, güzel, o işimize yarar.
Sonra hayaletin fotoğrafını çekeceğiz. Türünü zaten hep belirliyoruz. Hayalet herkese cevap veriyormuş.
Tek mi bu? Oley be.
Adı Nancy.
Tamam, bence bu kadar kafi hocam. Bence bu kadar kafi.
Bu kadar.
Peki bugünkü challenge'ımızı ben söyleyeyim. Enes Beyciğim, Emir Beyciğim. Daha önce biz yapmıştık biliyorsunuz ki. Bugün mum aydınlatması. Bugün mumla kazanıyoruz. Mumla giriyoruz, buluyoruz, çıkıyoruz.
Uy.
Nancy Brown'un içinden geçiyoruz, fotoğrafını çekiyoruz, tuzluyoruz. on derecenin altında da oda buluyoruz. Bu kadar. Karanlıktayız bir de. Çok güzel. O zaman hocam mumlarımızı bir ayarlayalım. Benim mumu da bir ayarlarsanız.
Bu nasıl yanıyor?
Buyurun.
Iş, şey, em, çakmak da olması lazım.
Ver bana.
Çakmakla feyliyorsun. Şimdi bir adet termometre, onu ben çözdüm.
Tamam.
Bir adet de fotoğraf kamerası aldım. Şey, makinesi aldım. Tuz lazım. Tuz alın direkt. Zaten döneriz en kötü odayı bulduktan sonra da.
Tuzumuz yok. Tuzumuz yok.
Tuz almadık mı?
Şaka ya.
Getirmemişiz.
Ama arkadaşlar tuz dedik, alın dedik. Neyse, bir görev bir görev eksik olsun. Bu ısınma zaten. Tamam.
E F aldım ben.
Tamam, alalım gidelim.
beş dolardan bir şey olmaz.
Bir de video kamera aldım.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum, oyun çok karanlık ya.
Defter al.
Çok karanlık oyun. Hemen bir telsiz deneme yazıyorum. Ee, telsiz deneme bir iki iki.
beşte beş.
kırk beş kırk altı.
Arkadaşlar telsiz sesiniz az mı geliyor sanki? E, oğlum çok karanlık. Alo.
Ben
Işıklarımız
Evet.
Ee, arkadaşlar bana ışık tutmak kim ister?
Karanlık.
Bir tane var çünkü termometremiz. Onda da azız.
Gel.
Oğlum oyunu gerçekten çok karartmışlar. Bir dakika. Çok gerildim şu an. Yine bak.
Lambaları açıp gidelim, sıkıntı yok.
Ee, bu arada sevgili kilise mensupları ve sevgili izleyen kilise destekçileri, lütfen kulaklıklarınızın sesini full seviye yapmayı unutmayın lütfen. Düzgün oynayın oyununuzu. Herkes o sesi fulllesin. Kulağınıza, kulak deliğinizi hohlamasını duymak istiyorum. Yani o derece. Hocam beni bir ışıklar mısınız? Ben çok ışıksızım da. Hocam önden önden böyle... Heh. Arkadaşlar burası değil, tamam. Oha çok iyi lan.
Gel.
Aynı yaptın ama tırsmadım Enes.
O onu kim yaptı?
E- Enes yaptı, bayağı başarılıydı bence.
<laughs>
Phantom Blade hoş geldin.
Gerçek sandım ben de.
Çok iyiydi evet, bayağı iyiydi hakikaten. Ay kemik var, dur dur.
Çek. Çektin mi? Abi.
O kim açtı? Ha siz açtınız.
Ben ben.
Kullanmadığımız ışıkları kapatmamız gerekebilir, tamam. Bu arada sevgili YouTube, sevgili chat, her zaman olduğu gibi e, bir tahminimiz var efendim.
Ben kapatayım oradan.
Sizce sizce ilk kim ölür? Ve sizce hayaletin türü ne? Klasik challenge'ımız. Kalpsiz hoş geldin. Aha, aha.
Hop. Ee, telefon telefon koş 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 koş.
Güzel.
Çalıyor.
Aş.
Biraz konuşan agresif bir tipe benziyor bu.
Aşağı katta değil mi?
Aşağı katta, aşağı katta.
Hı hı.
Yalnız hap aldık mı hiç? Allah.
Hoppa!
Oy, o ışığı kapattı.
Dış kapattı orada.
Nasıl kapattı ama?
Görüşürüz.
Bir dakika, nereye? Arkadaşlar ne oluyor?
beş beş E M F beş.
Aa şey beş mi?
Allah ekber.
E M F beş. E M F beş.
Allah ekber.
Bir saniye, ne Allahu Ekber.
Tamam, ben bu hepi bırakıyorum.
O piyano çalıyor.
Basıyor.
Piyano sesi mi geldi?
O burası oda, burası oda. Evet burası oda. Bir dakika. sekiz derece gördüm.
Arkadaşlar size çok güzel bir haberim var.
Burası burası direkt.
Sizin hiçbir yok.
Akıl sağlığımız kaç?
Bakıyorum yüzde yüz, yüzde doksan beş, yüzde seksen.
Can you talk?
Alp en düşük senin.
O, bu bir şey söyleyeceğim. Bu double challenge gibi bir şey oldu.
Yalnızlara mı cevap veriyor?
Yok, herkes ya.
Anlaşıldı, tamam. Can you talk?
Abi o oda, o oda.
Is anyone here? Bir şey değil mi? Çok kötü ya. Manken falan koymuşlar oğlum buraya.
Evet evet burası bence bu oda bu arada ya. Emin değilim ama.
Bebeğim karakola gidelim. Yakarım Roma'yı da yakarım.
Bence de burası.
Geldim.
Oh wow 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 wow.
Allahu Ekber.
Gelme. Gelme. Okay boy. Okay boy.
Boy mu?
Calm down.
O bir kadın Enes.
Calm down.
Nancy.
Bu oda mı? Bu oda mı?
Sorry Nancy, you're you're a woman, okay.
Benim mumum düş söndü.
Allah kahretmesin. Mumuz mumun sönmez sönmez, nasıl sönecek?
Telefon burada, tamam.
Şey telsiz burada, defter nerede? Ay!
Hayalet üflüyor.
Allah kahretmesin Enes, korktum niye?
Anne ne arıyor? Yani beni ne arıyorsun kulağımın dibinde?
Sen senden korktum galiba.
<laughs> Evet. Şimdi ne yapacağız?
Gerçekten senden korktum galiba. Defter lazım. Ben defter almaya gidiyorum.
Bağırmam.
Burada burada. Defter var, defter var. Gel.
Burada burada. Koydum.
Telsiz burada. Ha, tamam.
Al hadi al, al hacını da atayım, al.
Ben şu
İsmi Nancy Brown'du bu arada.
Is anyone here?
ee, burada galiba Enes.
Aa geliyor.
Okay, looks like you're here.
Okay. That's good, that's good. Can you talk with us please?
Alright. Hello.
How old are you? Işıktan korkuyor olabilir. Işıkları kapatalım mı? Işıkları kapatıp mumla dağılalım etrafa.
Kapattım.
Tamam. Nancy Brown, where are you? Can you show yourself?
Onu demese miydik? Hayır deme. Onu deme. Onu deme.
Geldi mi?
Bir dakika Hazal, çıkmayın dışarı. Alo. Ay alo.
Çağırma, kendini gösterme.
Alo.
Can you can Bir dakika, mum atayım yere.
Hazır değilim.
Mum ışıklandır.
Benim mumum yanmıyor.
Nasıl yanmıyor Hazal?
Hazırsın Enes. Ben sana inanıyorum.
Oğlum akıl sağlığım çok düşmüş gibi hissediyorum. Heh.
Ben daha gencim.
Can you write something please? How old are you? Hiç konuşmuyor bu galiba.
Come here.
Peki diğer oda olabilir mi?
Bilmem. What happened to you?
Ben bir Ghost Orb bakmaya gidiyorum ya.
Oğlum.
Allah! Burada bak, aa dedi böyle.
Kamera koyduk mu ki?
Vallahi burada dedi.
Kamera da koymadık ki, kamera da alalım.
Nancy baby, come here.
Gökhan'de bak.
Evet, Ghost Orb'a nasıl bakacaksın?
Bakamayız, bakamayız. Hazal şu mumunu al da gel ne olur.
Arkadaşlar orada eh dedi, ben korktum bayağı.
Orada bir geldi, ben tam çıkar çıkmaz.
Nerede geldi? Nerede geldi?
Evet, evet. Kapının arkasındaki tarafta merdivene doğru.
Ha o tarafta mı acaba? Ama zannetmiyorum ki orada olduğunu.
Orada eh dedi bana.
Ya abi sizin akıl sağlığınız neden bu kadar fazla? Ben geri zekalı mıyım, benim akıl sağlığım hemen düşüyor?
Seni korkutmuşlar.
Siz kamera mı koydunuz?
Kamera götüreceğim ben. Kamerası olan varsa teleporta bağladım.
Burada kamera var zaten. Bir dur bakayım. Ghost Orb bakalım.
Var var, kameramız var.
Koyduysan o.
Ben bir parmak izi bakmaya gidiyorum.
Allah'ım çok gerildim. Çok gerildim. Hiç konuşmuyor çünkü.
Enes bunu buraya mı koydun?
Bende gelecek var mı?
Gerçekten bu ne böyle?
Ee...
Geldim. Where are you? Can...
Hayır.
Ne oldu oğlum ya?
Oğlum gelmesin buraya.
Can, can you give us a sign?
Oğlum parmak izi de yok lan. Bu nasıl hayalet?
O mum var. Önümü görmüyorum. Çok kötü bir şey ya.
Ah! Ne oldu?
Allah. O kapıyı oynadı.
Ananı! Arka!
Allah! Oldu çok kötü.
Aa geliyor.
Oldu.
Bu çok kötü.
Oldu.
Bu çok kötü gözüküyor.
Sorry sorry sorry. We are living lan.
Lan bırakmayın.
Çık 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 çık!
Hazal'la ben kaldık burada. Hazal.
Allah.
Evet.
Ya o kadın böyle çok değişik bir
Abi çok kötü. Aşırı kötü. Kadındı,
Ay.
şeydi.
yavaş yürüyordu.
Çok kötü.
O yeni mi gelmiş? Yoktu öyle bir şey.
Evet evet evet.
Yapay zekayı güzelleştirmişler biraz.
Evet. Güzel güzel, hadi bakalım. Ee, arkadaşlar konuşmak Hazal konuş. Hazal konuş, sen konuş. Sen güzel tatlı konuşuyormuşsun.
Bir şey diyeceğim. İki seferdir buradan geliyor sürekli.
Can you say something?
Burada olabilir mi?
Aha.
Are you here?
Hazal'ı dinliyor.
Evet dedi, evet dedi Azal.
Enes Hazal'ı dinliyor.
Dinliyor, dinleniyoruz.
Are you here?
Abi kesin ilk ben öleceğim ya. Allah belamı versin, ben öleceğim kesin.
Give me a sign.
Burada burada Azal.
How old are you?
Yaz yaz.
O dediğiniz yere mi gitsek bir de?
Aa.
Ne oldu? Ne oldu?
Bak orada işte salonda.
Oraya mı gitsek
Can you write
Salonda o bence.
acaba?
something?
Bence o salonda.
Arkadaşlar ben bir şey yapmadım. <laughs>
İçeri gir kamera sende.
Ben,
Bizi bıraktılar Azal.
ben bir şey yapmadım.
Bizi bıraktılar. Ananı avradını. Ananı avradını.
Abi yukarıda tuvaletin ışığı açılmış.
Show yourself. Show yourself.
Hazal, mu mumun en kötü yanı ne biliyor musun?
Hacım var lan. Bas git.
Kaçamıyorsun mumda. İstiyorsan şu defteri sağ tarafa taşı.
Çakma olan var mı? Ateşi olan var mı?
<laughs>
Defteri sağa mı taşısak acaba?
Sana bir
Eyvallah.
Attım.
sana bir <laughs> sana bir
Hocam defteri bir sağa taşısak ya, gelin. Ben aldım defteri.
Ya Enes.
<laughs> Abi.
Verdim tütsüyü haydi. Nancy come here.
Hayır.
Come show yourself.
Ama biz hiçbir şey öğrenemiyoruz.
Abi eğer var ya, eğer kovalarsa sıçtık bu arada, söyleyeyim.
Fark ettiniz mi?
Çünkü kaçacak yerimizi göremeyeceğiz yani.
Evet. Flashlight'ları almaya gitmedik mi?
Nancy. Tütsüm bitti.
Hayır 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 oğlum, challenge bu.
Ya
Enes korktun mu sen?
her yeri ben de aydınlatırım o zaman. Mum nerede? Mum nerede?
Mumdan çıkmış yangın. Defter nerede ya?
Sahip çıkalım dede.
Koydum.
Burada.
Güzel dedeciğim. Ben göremiyorum defteri ben.
Is anyone here?
Yere koydum da biri mi aldı?
Nancy girl, show yourself.
Can, can you talk?
Radyo ile şeyi Enes sen mi aldın?
Merdivende, merdivende, merdivende.
I want to speak with you.
Nancy.
Merdivende mi gördün? I want to speak with
Where are you sweetie?
Yok, sesi.
you.
Bak merdivende yürüyor, merdivende yürüyor şu an.
Oh my. Nancy.
Korkmayın, arkanızdayım ben. Hadi.
Allah.
Ananı avradı.
Ee, şey nerede?
<laughs>
Korkmayın.
Arkadaşlar şey nerede? Oğlum defter bendeymiş.
I'm so sorry.
Nancy girl, come here.
Can you can you write something please? And we will leave, okay? Can you write something? Ananı satayım.
Aa, sesi geldi.
Ah!
Aa önümde. Çek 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 çek.
Nerede? Nerede göremedim ki?
Kap, kap, tam burada spawn oldu böyle.
Merdivende, merdivende.
Çok korkuyorum.
Çok iyi çektiler.
Gitti gitti.
Çok iyi çektiler.
Teşekkür ederim. <laughs>
Anlık geldi.
Çektiniz mi?
Ben bir akıl sağlığıma bakacağım, tamam.
Hay İşin kötü tarafı ne biliyor musun? Senin space yok.
Abi kırk dört akıl sağlığım kaldı. Artık bir nok bana dalacak yani, ben eminim. Ben Ben abi ne, siz niye geldiniz?
Karnı aç.
Siz niye geldiniz?
Ben görevlere bakmak için geldim.
Ay dur chat'i kapatayım, chat bir dakika, şimdi çok fazla olmuş orada. Mirineciğim gidiyor musun? Hoşça kal. Ah yazdı. Yazdırttım. Nasıl oldu o?
Yazı mı yazdı? Aa evet, yazı.
Yazı yazdım. Tamam. Orb var mı?
Writing var, E M F beş var.
Okey.
Revenant, Shade veya Oni bu.
Seçeneklerimiz arasında ne var? Bir dakika. E M F beş, e, Ghost Writing, Revenant Shade veya Oni. Tamam. Diğerlerinde ne istiyor? Mesela Revenant, Oni'de ne istiyor? S-, em, Spirit Box istiyor. Shade'de Ghost Orb istiyor. Ee, bir diğeri neydi? Revenant'ta da Fingerprints istiyor.
Revenant. Hmm. Parmak izi var mıydı?
Can you talk with me?
Bir yerlere dokunmuştu o sanki.
Ben göre. Can you talk with us please Nancy?
Işık versenize bir ışık. Işık versenize şunu.
Veriyorum.
Çok korkuyorum. Şakam yok, çok korkuyorum.
Ya bize fazladan mum lazımdı.
Fazladan mum yok ki, bu kadar mum var.
Ya acaba...
Abi işin kötü kısmı fotoğrafını çekemiyorum çünkü göremiyorum çünkü.
Evet.
Bir Ghost Orb bakmaya gittim ben.
Nen...
Ya şu mor fener, mor fener var ya, o en azından gösteriyor birazcık.
Can you talk with me?
Nancy, show yourself bitch.
Ama öyle bitse sen <laughs> olmaz ki.
Azal mı kaldı içeri?
Hayır hayır.
I am scared.
Abi bize bir tek fotoğraf...
Can you speak?
Are you here? Aa, bir ses bir şey mi fırlattı?
Burada burada. Hareket ettirdi bir şey. Can you talk? Can you speak?
Bismillahirrahmanirrahim. Do you know üç kulvallah one elham?
What do you want?
Abi camlarda falan parmak izi var mı?
How old are you? Bir dakika, ne olması gerekiyor şimdi?
Ben baktığımda yoktu.
Ara aradığımız kriterler ne? Son aradığımız kriter.
Ghost Orb olabilir. Konuşma olabilir.
Ghost Orb bakalım.
Veya parmak izi olabilir.
Çektim ırıspıyı, çektim. Çektim galiba. Çok çok uzaktan çektim ama çok uzaktan köşeye sıkıştırmış kendini merdivende.
Çektin değil mi? Sayılmış, sayılmış, sayılmış.
Tamam, o mer o, o merdivende orb var mı ona bakalım.
Çarp. Ghost Orb'a bakıyorum. Yok. Bir de o koridora doğru koyalım.
Hemen belki. Abi bak, bize ya Ghost Orb ya konuşması ya da parmak izi lazım. Üçü de yok mu yani? Olamaz öyle bir şey. Hakikaten burada hiç Ghost Orb göz...
Ya konuşturacağız ya da Ghost Orb arayacağız. Bir Ghost Orb'un kamerasını değiştireceğim ben.
Ya da par... Ya da parmak izi Emir. Mesela burada yok mu?
Benle biri gelebilir mi? Parmak izi yok ya. Kesinlikle inan.
Oni de şey diyor. İnsanlar birbirine yakınken daha aktifmiş hayalet.
Hmm.
Biz birbirimize yakınız.
Öyle miydi?
Ve aktif yani sonuçta bence bayağı. Doki Doki hoş geldin. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz.
Peki tek gideyim ben. Bir bakalım artık.
Revenant da şey diyor. Çok hızlı hareket eder diyor. Bu hızlı değil bence.
E, ben, ama saldırırken hızlı.
Yavaş hareket ediyor.
Saldırırken hızlı hareket etmesi lazım Revenant'ın. Emir sen tek gitme. Akıl sağlığı en iyi Enes'te var. Enes tek gitsin.
Hayda, ben niye?
Evet. Enes yapacaksın Enes, hadi. Ben kaf kafa kameram var mı Enes?
Ay. Kafamda var bir şeyler.
Shade'de utangaç oluyormuş.
Aynen aynen. Bu utangaç değil bence. Bu kesinlikle şey değil.
Enes arkandayım.
Çünkü bayağı aktif takıldı yani sence.
Mumunu içeri fırlat.
Arkandayım.
Aha.
Arkandayım.
Gel Enes'i izleyelim.
İki kere veya üç kere falan geldi.
Ya bu mor feneri verebilecek biri var mı? Mor feneri. Bari öyle
Ee, Enes zamanı geçirtme tamam. Mumla gir Enes. Ben ben
ama ama hiçbir şey giremiyorum.
ben görüyorum. Ben görüyorum. Seni doğrulayacağım. Merak etme. Gir. Hiçbir şey yok. Enes beni duyuyor musun? Tamam.
Seni duyuyorum ama şu anda çok kötüyüm. Ben gidip sigortaları açacağım.
Aktivite sekiz. Aktivite sekiz Enes. Aktivite on. Enes on. Aktivite on. Arkadaşlar aktivite on. Aktivite on.
Enes.
Enes gel. Enes.
Enes sakin ol.
Önünde.
Enes sakin ol.
Gelmiyor tamam.
Enes yanındayız.
Hazalmış lan o.
Enes yanındayız.
Ağzımda o kadar çok küfür vardı ki tuttum kendimi.
Yerde sürünerek geliyordu ya.
Tuttum kendimi.
Enes sakin ol, senin yanındayız Enes.
Nerede ışıklar açılıyor?
Enes'in
Ananı avradını! Kapıyı kapattı. Gelme. Gelirsen, gelirsen seni şey yaparım.
Ana...
Tillanı benim.
<laughs>
Aa burada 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 burada.
Gel, geldi. Gördüm, gördüm yerde, arka kapıda, ana kapıda, ana kapıda
Ne yapıyor
Ay
yerde.
kapı ya?
ay ay.
Ne yapıyor kapı ya?
Get the fuck out.
Ay! Enes ananı satayım.
Hayır
Okay, okay.
Ay!
hayır hayır.
Uh, okay, okay. I'm sorry.
Beni nasıl öldürdü?
I am so sorry. I am so sorry.
Abi bir şey söyleyeceğim. Beni nasıl öldürdü? Kapıya...
Bir şey diyeceğim, bu saldırırken hızlı
Arkadaşlar
You killed my son.
mıydı? Hızlı saldırırken.
kapıya kerkinirken beni nasıl öldürdü?
Hızlı saldırdı.
Ha.
You killed my son.
<laughs>
Sam. You killed my son.
Enes Enes gel gel. Hayaleti bulduk işte. Saldırırken hızlıymış.
You killed my son.
Dur bak bizimkileri korkutuyorum.
Enes.
You killed my boy.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hapşır.
Motherfucker.
Çok sap. Siz de çok yaşayın, sağlıklı yaşayın, mutlu yaşayın.
Ama bunun için parmak izi gerekmiyor mu?
Bence deneyelim.
Hiçbir şey bulamadık ya.
Bak şimdi bak bak chat.
Bir bakalım.
Geri. Bakalım diyorsanız bakalım.
Çünkü o kadar da hızlı değildi ya. Deneyelim. O Alp'in yavaşlığı yüzündendi.
Feneri attım, yere attım feneri.
Alp yeteneksiz.
Kapının orada duruyordu. Bir anda kap yani masaların oraya geldi.
Arkadaşlar ilk ben öldüm ya.
Bence
Siz de çok yaşayın. Çoksa bir motumuzu alalım.
Hayır, Alp niye üstüne gitti ki?
Sağlıklı yaşayın.
ya da canım garip ya.
Orada ne güzel kalmış.
Burnum kaşınıyor. Hazal'ı bakayım şu atacağım şeylerle korkutabilecek miyim? Belki Hazal bilmiyordur bu atmasyonları bak.
Benim mumum yok. Benim mumumu yemişler.
Gel Alp'in mumunu al gel. Al.
Oha, hayalet de yapıyor. E Hazal hiç duymuyor mu acaba bunları?
Okay, relax. If you hear, relax. We will leave, we will leave soon as we possible, okay?
Kız niye duymuyorsun? Buradayım işte.
Çok karanlık ya, nasıl önünüzü görüyorsunuz?
Göremiyorum. Ya buranın şey,
Salonda yok, burada yok, burada da
Acaba
şalterleri nerede?
yok.
Keşke şu an öldüm arkadaşlar, öldüm ya.
Keşke evi keşfetseymişiz ya.
şalter yok. Evet biz niye şalter bakma?
Aa, geliyor değil mi? Gel gel.
Ne?
Kız Hazal, korksana benden.
Fenerimiz yok. Yanıp yanıp sönerdi.
Evet.
Ne yapacağım? Alp bari sen söyle burada. Alp. Alp sesini aç. Sesini hasret kaldı.
Dur bakayım. Şöyle bir şey yapsam bunlar anlar mı acaba?
Ananı.
Galiba yok.
<laughs>
Parmak izi yok ya.
Ay avradını!
Burada burada burada.
I am living! I am living!
Enes, Enes'in yüzüne geldi.
Mesnevi'den ders aldım.
Ay bu bayağı korkunç bir şeye benziyor bu arada chat.
Döndüm Mevlam'a yine.
Neredesiniz? Kapıyı kapattın. Ay ben ölüyorum galiba.
Mesnevi'den ders kapat.
Hasan niye geldin buraya?
Ders aldım. Döndüm Mevlam'a yine.
Dur onlara bir işaret vermeye çalışıyorum. <laughs> Hazal tam şey, benim bu seviyesizlerle işim ne?
Sağ elimi kaldırdım, sol elimi kaldırdım. Devamını bilmiyorum ya.
Ah, ben de bilmiyorum. Hazal hala orada değil mi? Orada.
Sanırım ayak sesi geliyor.
Korkutayım mı chat? Korkarlar mı acaba?
Çökünce ısırmaz, gel gel.
Kapıda durma, kapıda durma.
Gitti. Gitti gitti.
Nasıl parmak izi olmaz? O zaman konuşturmayı deneyelim. Ghost!
Aa nefesini
Talk to me. Ay dur ya, yapma ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ghost, talk to me. Speak up. What's your name? Are you adult?
Emir'in yine mükemmel İngilizcesi.
Are you adult?
Hadi yap.
Adult.
How old are you?
Bir şey fırlatıyor bak, çekiç fırlatıyor.
Are you here?
Çekiç fırlatıyor.
Ya dur.
Say something.
Alp oynuyoruz ha. Ya Alp. Imposter mı?
Nancy, come here. Tütü.
Bence Revenant ya.
Nasıl eğleniyor, nasıl keyif alıyor şuna bak.
<laughs>
<laughs>
Nancy boy, Nancy girl.
Aldım çekicini, ne yapacaksın? Ha, ne oldu?
Bekle lan orada.
Speak me. Geliyor.
Sen çekicimi alırsın.
Bence bu Revenant ya.
Come here.
Ben bununla gelirim.
Come here.
Gel gel Revenant.
Oy. Gidiyorduk he.
Ya işte köşeden sıyırdık, gel gel.
Tam önümdeydi.
Bu bir Revenant.
Ee.
Arkadaşlar yani gerçekten ben neden öldüm ki ya? Çok kötü bu arada var ya, Samara bu, Samara.
Aynen ondan. Yerde sürünüyor.
Şş, bir şey söyleyeceğim.
Oğlum dışarıda kalbim attı.
Hazar. Hazar Hazar. Hazar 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 Hazar.
Efendim.
Masaya bak, masaya, klavyenin soluna. Kola ister misin?
Aa olur.
Al.
Aa burada.
Nerede?
Klavyenin yanında bak.
Aldım.
Tamam. Hadi Revenant, Revenant işaretleyin de gidelim bence buradan.
<laughs>
Ben iş ben işaretlemiyorum bile
İşaretledim ben.
İşaretledim.
ama inşallah Revenant'tır ya.
Sen koy Revenant'tır ya muhtemelen. Değilse o nedir?
Ben bence Oni bu arada bence. Sanki çok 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 da hızlı değilmiş gibi sanki.
Hatta bir daha değerlendireyim.
Ama Oni de
Bir şey değil mi?
Bilemiyorum.
Hı.
Vazgeçtim. Oni. Bas Oni'yi.
Ama konuşmadı hiç.
Bas Sony'ye kazan diyorsun.
Ama konuşmadı hiç.
Biz becerememişizdir belki.
Biz konuşturamamışız.
Oğlum daha neyi becer...
Bilmiyorum.
O yüz elli kere konuştu.
Oni ne yapıyordu? Ben Oni'nin şeyini unuttum.
Oni biraz aktif bir e, şey. Demon'ın kuzeni. Bu da biraz aktif gibiydi ama çabuk saldırmadı gerçi. Bilmiyorum.
Hmm. Oni, Oni çabuk, çabuk mu saldırıyor?
Bu çok aktifti ya.
On... Bu bayağı aktifti. Ben o yüzden o...
Abi Demon gibi aktif.
Tamam, tamam o zaman Oni.
Hızlı mıydı sizce Revenant'tı? Chat'te mesela hızlıydı bence diyenler var. Chat sizce Revenant mı Oni mi? Bence
Ya, ya bana hız, hızlı gibi geldi ama.
Yok ya, yav- yavaş ilerliyordu.
Birini, birini var, var mı?
Fingerprints var lan. Fingerprints var. Fotoğraflara bak.
Bak bakayım.
Fotoğraflara bak.
Ne arıyor? Aa, harbiden fingerprints var.
Nerede? Nerede?
ben ben çektim. Bu benim korkarak çektiğim fotoğraf. Hani dalga geçtiniz ya benimle.
Ya.
Ya, ya dedim, dedim ben size.
Yok oğlum.
Aa Revenant'mış. Ben Revenant demiştim zaten size.
Yo bu o değil.
Kim Oni dedi?
Ben de dedim abi Revenant diye yani çok
Yani.
İlk, ilk
Ya.
Revenant, Revenant abi.
ben dedim Revenant'ı.
<laughs> Hayır.
yani bu Hazal tutturdu Oni diye Oni diye Hazal.
Bastım ben Revenant.
Ben anlamadım niye Oni dedi.
Evet.
Helal. Takım bravo. Ben ama ben öldüm.
İyi boy.
Ama ben öldüm.
Yazık oldu Alp'im.
Ya mesela bak bu da çok enteresan. Fotoğraf makinesiyle yakalıyorsun abi.
Yani
O mor şeyle yakalayamadık ya.